İçin kimseye eğilmemiş bu adam benim babam. Ey. Ağlama benim babam, dert etme açar babam, kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan öbürünü yine açar babam. Allah büyüktür benim babam ey. Ağlama benim babam, dert etme açar babam, kara gün geçer babam ey. Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş bu adam benim babam ey.
Ağlama benim babam, dert etme benim babam. Bu adam benim babam ey, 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 ey. Altı çocuk büyütmüş demek ki.
Bir işi maaşıyla bu adam benim babam ey. Ağlama açar babam, dert etme açar babam, kara gün geçer babam ey.
Ağlama benim,
Bir kapıyı kapayan öbürünü yine açar. Allah büyüktür benim babam ey.
ağlama benim babam, dert etme benim babam. Bu adam benim babam ey. Altı çocuk büyütmüş demek ki ma.
Bir işi maaşıyla bu adam benim babam ey. Benim babam sırdaşımdı. Benim babam yoldaşımdı. Gün geldi anam ağlatmadı, Allah razı olsun, mekanı cennet olsun. Gün oldu gene babamdı. Ama benim babam mert babamdı. Mert adamdı.
Geç abi, buyur abi.